Ece, ben sana benden uzak dur demedim mi? Neden hala başımdasın?
Ruhun Duymaz yeni bölüm fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Onur, operasyonun tam ortasında bulunmasına rağmen aniden duygularının hükmetmesine izin verir ve Ece'nin öpücüğüne karşılık verir. Fakat hemen ardından kendine gelir ve Ece'yi terk eder. Silahları ele geçirir ve hatta Civan'ın suçunu kanıtlayacak belgeyi de elde ederler. Şimdi Onur'un Bulgaristan'da silahların teslim edileceği Hazar'ı yakalamak için yola çıkması gerekmektedir. Ece'yi İstanbul'da bırakır ve hızla yola koyulur. Ancak teşkilata gelen haber endişe vericidir. Bulgaristan'da bir çatışma patlak vermiş ve bir kişi yaralanmıştır. Ayla ve Ece, derhal hastaneye gitmek üzere koşarlar. Hilal, Koral Mücevherat'ta Onur'un tasarlayacağı yeni bir koleksiyonu Civan'a kabul ettirmeyi başarır. Ancak Onur'a bu müjdeli haberi iletmek için aradığında, karşısında cevapsız bir telefon bulur. Ruhun Duymaz dizisini sevenler ve hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenip yorum yapsın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.